Özcan Deniz'in 3 yaşındaki oğlu Kuzey için 2019 yılında boşandığı Feyza Aktan'a açtığı velayetin değiştirilmesi davası sonuçlandı. Geçen aylarda sinir krizi geçiren Feyza Aktan'ın Özcan Deniz'in tişörtünü yırttığı görüntü günlerce konuşulmuştu. İstanbul 17. Aile Mahkemesi'nde görülen duruşmada eski karı koca hazır bulundu. Mahkeme çocuğun annede kalmasına karar verdi. Avukatı Altın Mimir'le mahkeme salonundan çıkan Feyza Aktan oldukça mutluydu.
Feyza Hanım.
Velayet sanıyorum sizde kaldı Feyza Hanım. Ne söylemek istersiniz?
Avukatım açıklasa sonra ben duygularımı paylaşayım.
Avukat Hanım açmış. Evet.
Şöyle, açtıkları dava reddoldu. Müvekkilimin, çocuğun velayeti müvekkilimde devam etmekte. Özcan Bey lehine şahsi ilişkinin kısmen artırılması yönünde karar verildi. Ama öncesinde de zaten müvekkilim Özcan Bey ile çocuğu şahsi ilişki günlerinden daha fazla görüştürüyordu. Dolayısıyla açmış oldukları davada iddia ettikleri her şeyin gerçek dışı olduğu ve kanıtlayamadıkları açığa çıktı.
Özcan Bey velayeti almak için mi dava açmıştı?
Evet.
1,5 yıl süren davanın karar duruşmasında ağlayan Aktan duygularını paylaştı.
Feyza Hanım, sizin duygularınızı alalım.
İnanın ben <laughs> geçen 1,5 yılın ardından bir aslında sinir boşalması yaşadım.
İstediğin sonuç çıktı mı?
Hala da kararın farkında değilim. Gerçekten bittiğine inanamıyorum. Derin bir nefes almaya ihtiyacım var. O yüzden çok teşekkür ederim. Bu kadar şimdi.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Eski eşinin kötü niyetli anne sendromu anlamına gelen Medea kompleksine sahip olduğunu öne süren Özcan Deniz ise davayı kaybettiği için çıkışta oldukça gergindi. Koruması ve abisinin eşlik ettiği Deniz karara isyan etti.
Özcan Bey, bir şeyler söylemek ister misiniz? Nasıl sonuçlandı dava? Özcan Bey, bir açıklamanızı.
Yani tabii ki yaşı küçük olduğu için oğlumun hakim hanım olması gerektiği gibi hassas davrandı. Oğlumla görüşme günlerim arttırıldı. Oğlum üstündeki haklarım biraz daha düzenlendi. Ama hala oğlumun velayetiyle ilgili daha okumadım açıkçası. Ya ben anlayamadım, içeride çok kısa bir konuşma oldu. Ya da okuyunca daha net anlayacağım. Ne karar verildiğiyle ilgili hala bir fikrim yok. Ama oğlumla ilgili görüşme günlerim arttırıldı ve bu saatten sonra biraz daha oğlumla ilişkimiz bizim inisiyatifimizde olacak. Onu biliyorum.
Bundan sonraki süreç devam ettirecek misiniz?
Adliye içinde açıklama yapamıyorum.
Devam
Kusura